Ee, Umut Bey merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ee, Binance Blockchain Week'in ilk günündeyiz. Bayağı güzel bir yoğun katılım var. Ee, öncelikle etkinlikle ilgili görüşlerinizi alalım. Aynı zamanda komüniteyle ilgili.
Etkinlik benim şu ana kadar katıldığım kripto ve blockchain ekosistemindeki en başarılı organize edilmiş etkinliklerden biri bence. Bunu yurt dışındaki etkinlikleri de dahil ederek söylüyorum açıkçası. E, emeği geçen herkese tebrik ediyorum. Katılımcıların içeri girişi, içerideki düzen, e, hatta belki son tartışmalarla bunu güvenliği de ekleyebiliriz. E, bence her şey kusursuz geçiyor.
Her şey disiplinli böyle işliyor.
Evet, şöyle, o yüzden gerçekten teşekkür etmek gerekiyor bence burada Binance'e.
Ee, ikinci soru olarak A V B A'dan başlayalım. A V B A Legal, Legal and Consulting olarak e, ne gibi hizmetler sunuyorsunuz? E, hem lokal hem globaldeki e, büyüme stratejilerinizi de duymak isteriz tabii.
Tabii ki. E, AVBA Legal e, bizim yaklaşık iki sene önce kurduğumuz bir hukuk ve danışmanlık bürosu. E, tabii çok genel olarak e, biz kendimizi teknoloji ve yenilikçi iş fikirlerine dair aslında onlara hayatı kolaylaştırıcı bir e, danışmanlık e, ortağı olarak konumlandırıyoruz. Ancak e, daha spesifikte bizim sektörümüzün yüzde doksanı aslında e, blockchain ve kripto. E, burada e, bizim yaptığımız iş de aslında şöyle bir genelde metaforla ben şey yapıyorum. Çok dalgalı bir deniz, kripto denizi şu an regülatif açıdan. Ve burada biz insanlara hani bir deniz feneri olmaya çalışıyoruz veya bir böyle bir ne bileyim bir navigasyon aracı olmaya çalışıyoruz. Çünkü regülasyonların e, işin, ürünün temelini etkilediği bir noktadayız hala. Regülasyonun yokluğu veya varlığı nasıl üretildi? E, bu nedenle biz genelde aslında fikir sahiplerine, iş sahiplerine onları en güvenli şekilde e, varmak istedikleri hedefe, limana ulaştırmaya e, sağlayan bir yol arkadaşı olarak konumlanıyoruz. E, tabii bu işin demin de söylediğim gibi dalgalı bir deniz olduğu için çok büyük challenge'ları var. İşte örneğin bazen verdiğimiz bir danışmanlık Türkiye'ye uygulanabilirken yurt dışında başka bir ülkeye uygulanmayabiliyor. E, bu nedenle hatta e, klasik bir hukuk bürosundan veya klasik bir danışmanlık firmasından farklı olarak biz sadece Türkiye ile de e, faaliyetlerim, faaliyetlerimizi sınırlandırmıyoruz. Avrupa Birliği'nde birçok ülkede e, iş ortaklarımız vasıtasıyla elbette e, hizmet sağlıyoruz. Veya işte bazı e, Amerika kıtasındaki, Karayipler'deki ülkelerde, e, Amerika'da bizzat e, Delaware'de e, faaliyetlerimiz yine oluyor. E, aslında yani herhangi bir e, kripto veya blockchain fikrine sahip insan için, bir girişimci için veya bir fon yöneticisi için e, kafasındaki soruları sorabileceği, onun hani işini kolaylaştırabileceği bir kişi olarak, bir kurum olarak e, özetlenebilir AVBA.
Tamamdır. E, regülasyon zaten çok popüler bir konu. Çünkü dediğiniz gibi hem lokal hem de uluslararası regülasyonlar var hiçbir, ve hiçbirisi birbirini tam olarak tutmuyor. Çünkü çok yeni bir alan. Sürekli değişiyor. E, bu alandaki genel görünüm sizce ne? Şimdi MiCA geliyor iki bin yirmi dörtte. İdeal bir regülasyon diyebilir miyiz MiCA için? E, bir de lokal bir soru sorayım. E, Türkiye'de de gri listeden çıkmak için yapılacak son adımın kripto parayla ilgili olduğu söylendi. Onunla ilgili duyumlarınız ya da beklentileriniz neler?
Tabii ki yani bunlar sizin de söylediğiniz gibi çok önemli konular aslında. Çünkü sektörün gidişatını bayağı temelden etkileyecekler. İşte geçenlerde mesela bir haber kaynağından E, bir yanlış bir E T F haberi çıktı. Onun bile piyasayı ne kadar etkileyebildiğini gördük.
Evet.
beş dakika sonra yalanlanmasına rağmen.
Tetikte bekliyor herkes aslında.
Aynen öyle. E, şimdi MiCA gerçekten çok önemli bir adım oldu burada. Hatta yani, e, belki de insanlık teknoloji tarihi son iki yüz yılda ilk defa bir konuda Avrupa Amerika'yı öncülük konusunda aştı.
Evet.
Yani ilk defa onlar da evet daha önce bir adım attılar.
Yasa yapıcı olarak değil mi?
E, örneğin mesela rekabet yasaları Amerika'dan dünyaya yayılmıştır ama şu an tam tersi oldu. E, burada MiCA yeterli mi? E, çoğu insan yeterli değil diyecektir. Ki bence de e, açık kalan, kusurlu olabileceği söylenebilecek noktalar var. Ama hani bence hala önemli bir adım.
Şu an için fena değil diyorsun.
Büyük bir adım. Bir kere mesela MiCA'nın en önemli şeyi aslında kripto varlığı, özellikle Bitcoin gibi pure kripto asetleri e, ya da paraları diyeyim, e, gerçek e, ayrı bir konuma konumlandırarak bunları security'lerden ayrı tutup e, herhangi bir e, işte lisans gerektirmeden onun yerine daha white paper'ına sen bunları yazmak zorundasın gibi daha prosedürel yükümlülükler yükleyerek, evet, yani standartlar koyup ama özgür bırakan bir e, modeli var.
Standartlar koyuyor.
E, pure crypto kısmı için konuşuyorum. E, bu bile aslında inovasyon yanlısı bir adım olarak görülebilir. E, bunun dışında tabii biraz stable coin'lere veya işte başka gerçek e, dünya varlıklarına endeksli tokenlara dair biraz sıkı regülasyonları var. Ama bunların da evet ama bunların da gelmesini öngörüyorduk.
Daha temkinliler orada, evet.
Yani e, birebir bir yasal paraya veya işte bir kıymetli madene endeksli bir e, varlığın bir Bitcoin kadar özgür olmaması zaten e, eşyanın tabiatına aykırı olurdu. E, o nedenle e, işte burada da hani aslında herkesin konuştuğu bir lisans rejimi var. İşte hem e, stablecoin ihraç etmek için veya bir borsa kurmak için. Oralarda da e, MiCA'nın yine e, yani bir platform hizmetlerini iyi anladığını görebiliyorum. E, yani şeyleri ayırmaları, işte saklama hizmeti ayrı, e, işte halka arz aracılık ayrı, e, işte kullanıcıların kendi aralarında trade ay- ayırmışlar.
Evet.
Bir de bir e, exchange hizmeti olarak bizzat kullanıcıyla firmanın işlem yaptığı işleri ayırmışlar. Bunlara ilişkin hep ayrı kurallar var. Daha riskli hizmetler daha tabii sıkı düzenlemelere tabi. Daha az riskli olanlar daha gevşek düzenlemelere tabi. O nedenle hani MiCA bence dünyaya örnek olacak diye düşünüyorum. E, açıkçası Amerika Birleşik Devletleri bu konuda henüz bir federal bir konsensus sağlayamamış durumda.
Evet.
Ve belki de yani günün sonunda Avrupa Birliği'ne örnek olarak il- ilerlemek zorunda kalacaklar. Yani bu sadece şu an spekülatif bir tahmin ama hani e, sonuçta somut bir örnek var önlerinde. E, açıkçası Türkiye'nin de bu yolu takip edeceğini hem düşünüyorum, tahmin ediyorum, hem de az çok bu konuda e, bilgiler de var zaten. Yani daha önce Türkiye'deki kripto varlık yasa taslağı ilk iki bin yirmi birde hazırlandı. Ve o dönem sektörün görüşüne de açılmıştı aslında. Çok resmi bir şekilde olmasa da evet konuşulmuştu.
Evet. Çok konuşulmuştu.
Mecliste bunun toplantıları yapıldı. İşte T O B e, nezdinde ve Hazine ve Maliye Bakanlığı'nda bazı toplantılar yapılmıştı. E, orada da aslında Avrupa Birliği'nin örnek alındığı ifade edilmişti MiCA'nın. E, ve Açıkçası artık e, sizin de söylediğiniz gibi hani F A T F bu konuda Türkiye'yi bastırıyor e, haklı olarak kendi bakış açılarından. E, iki bin
Bizim yeni yönetimden de bunun üzerinde bir ilgi var gibi. Gerçekleştirmek üzerine.
Evet, e, açıkçası şöyle zannediyorum e, Sayın Maliye Bakanı Mehmet Şimşek o konuda hani bir diğer adımlar tamamlandı gibi bir şey e, söylenmişti.
İstekli gibi, evet.
Eğer gerçekten son adım kripto varlık yasasıysa iki bin yirmi dörtte çıkacağı konuşuluyor. Yani hatta daha erken olduğunu tahmin edenler de var. Ama açıkçası olağan bir yasa yapma e, prosedürünün e, gerektirdiklerini düşündüğümüzde hani mecliste bu konuya dair bir komisyon kurulması, orada tartışılması.
Uzun bir süreç diyorsunuz.
Evet, hani en şey halinde bile normal bir yasa yapma şeyini düşündüğümüzde ki şimdi konu dışı ama işte meclisin bütçe görüşmeleri de yaklaşıyor. Tamamen siyasi bir gündem olacak mecliste Aralık ayında.
Yerde kalmayabilir belki yani.
Evet, e, o yüzden iki bin yirmi dört daha gerçekçi bir beklenti olur e, o konuda. E, bakalım hani mevcut, e, daha geçmişteki taslaktan neler değişmiş onları hani göreceğiz. E, umarız sektöre açılır, yani daha böyle kamuya açık bir e, iletişim kurulur ve hani hem hukukçuların hem işte iş sahiplerinin yorum yapabileceği, e, sektörü somut olarak nasıl ta- etkileyebileceğini tartışabileceğimiz bir ortam olur. Ama günün sonunda özellikle merkezi kuruluşlar için, yani merkezi borsalar veya bir şekilde bir custody altında kullanıcıların fonlarını tutulduğu hizmet türleri için bunun gerekli olduğunu da ben düşünüyorum. Çünkü burada işte birçok kötü örnek gördük. Yani ismini vermeye gerek yok geçmişte yaşanan şeylerin. Ama hani sonuçta bir merkezi platformlarda bir e, karşı taraf riski oluyor. Ve bunu da e, önlemek için belli standartlar oturtmak gerekiyor.
Aslında geleceğe dair görüşlerinizi de belirttiniz ama yine de son eklemek istediğiniz bir şey varsa iki bin yirmi dörtten beklentileriniz neler diye tekrar sorayım ben size.
E, iki bin yirmi dörtten beklentilerim, bu arada tabii Avrupa Birliği'nde MiCA'yı konuştuk. O zannediyorum iki bin yirmi dördün ortalarında e, yürürlüğe girecek.
Aha. Faaliyete geçecek.
Çünkü Avrupa Birliği resmi gazetesine yayınlandıktan on sekiz ay sonra yürürlüğe giriyor. Daha onlar teknik olarak uygulama tarihi diyorlar ona, öyle diyelim. on sekiz ay sonra uygulanmaya başlanacak. E, bir kere Avrupa'da bu iş fiilen nasıl yapılıyor onu göreceğiz. E, evet, önümüzdeki haftada hafta Malta'da bir e, bütün Avrupa Birliği üyelerinin, e, üye devletlerinin S P K heyetlerinin katıldığı bir konferans olacak.
Özel sektör hazır mı değil mi?
Orada buna dair somut bazı tartışmalar olacak. E, Malta biliyorsunuz MiCA'dan önce Avrupa'da kripto regülasyonu yapan ilk ve tek ülkeydi. iki bin on sekizde zannediyorum kendi yasalarını yapmışlardı. Ve orada bir lisans rejimi vardı. Orada e, büyük ihtimalle bir bilgi değişimi olacak ve hani o bilgi değişimiyle hani diğer bütün Avrupa Birliği ülkelerinde, en azından büyük ülkelerde işte Almanya, Fransa gibi bunun uygulanmaya başladığını göreceğiz. İşte e, çok büyük borsaların, platformların halihazırda Hollanda, Almanya gibi ülkelerde çoktan şirket kurup işte hatta bazılarının çoktan e, bankacılığa benzer lisanslar aldığını da biliyoruz. Saklama kuruluşu lisansı gibi. Bu lisansların alındığını göreceğiz. Bunun de, demin de söylediğim gibi Türkiye'ye etkisi olacaktır. Türkiye'deki yasa çalışmaları da hızlandırılacaktır. Ve aslında e, biraz Ben de bu sektörü çok seviyorum ama hani bazen de çok olumsuz algıya e, maruz kalan bir sektör. Bence olumsuz algıların hani artık kırılmaya başladığı, e, evet, daha böyle e, kamu nezdinde kabul görme seviyesinin arttığı bir yıl olacaktır bence blockchain sektörünün iki bin yirmi dört.
Pozitif bir yıl bekliyorsunuz.
Böyle de umuyorum. İnşallah öyle olur.
Ee, Umut Bey, teşekkürler cevaplarınız için. Vaktiniz için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Çok güzel bir etkinlik.
Ee, umarım tekrar görüşmek üzere. Sağ olun diyelim.
Aynı şekilde.
<laughs>